Evet arkadaşlar, Ramazancraft iki bin yirminin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve bu bölümde arkadaşlar daha önce Ramazan Craft'ta hiç denemediğimiz bir şey deneyeceğiz. Yani ilk defa bu modu kullanacağız. Çünkü bu modu yeni kurdum mod paketine. Daha önce böyle bir şey yoktu. Bugün arkadaşlar hani bu iftarlarda e, çok yedikten sonra bizim e, böyle bir hazımsızlığımız
Barcelona, Barcelona, Barcelona,
ondan oluyor işte. Evet. Lan lan bir dakika, game mode'da sanıyorum kendimi. Dur bir dakika dur. Game moddayım sanıyorum, yaratık gelince şey yapmadım. Yayınlarda game moddaydım çünkü. Bu arada yayın demişken arkadaşlar bu akşam saat altı ve yedi arasında Twitch'te yine canlı yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum. Twitch adresim şu an ekranın zaten herhangi bir köşesinde mutlaka dolaşıyordur. Oradan e, yazıp gelebilirsiniz veya işte açıklamadaki linkten tıklayarak gelebilirsiniz. Her türlü gelebilirsiniz. Hepinize kapım açık. E, saat altı ve yedi arasında. yedi on beş falan da olabiliyor. Biraz uzayabiliyor. E, öyle yani gelirsiniz işte. Yayınlar neden önemli arkadaşlar? Çünkü videolarda göremediğiniz şeyleri yayında görüyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bakın şöyle haritayı açayım. Şurada bir şeylik var. Allah Allah, bu yapı nereden geldi? Bu yapı da neyin nesi? Acaba ne bu? Burası arkadaşlar benim yeni yaşayacağım ev. Yani bunu yayında yaptık. Yayına gelenlerin hepsi zaten bunu gördü arkadaşlar. Hatta yayında bir değil iki tane ev yaptık. Evet. İkincisi nerede diye soracaksanız. İkincisi arkadaşlar e, olmadı. Beğenmedik yayında. Hiçbirimiz e, evin güzel durmadığını düşündük ve evi sildik. E, daha doğrusu ben yayın sonrası sildim onu ve yenisini yaptık. Bakın burada yenisini yaptık arkadaşlar. Bunu yayındakiler gördü. Bu tip şeyleri kaçırmamak istiyorsanız arkadaşlar yayınlara gelin yani. Yayınlar güzel oluyor, canlı oluyor. Hani herkes sorularını da soruyor. Orada chat'i ben mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum falan fişman işte be. Saat altıda gelin yani kısacası. Neyse, benim diyemediğim şey neydi? Ha, hazımsızlıktı. Evet arkadaşlar, yemeklerden sonra biz hazımsızlık geçirince, bu arada şu suyu içmem lazım benim. Şu an bir de bu suyu içiyorum çünkü arkadaşlar e, Ramazan Craft'taki bu zaman kavramımızı şey yaptık. Biraz kaybettik. Şimdi ben onu yerine getireceğim. Yani gün dördün akşamına getireceğim bizi. E, nasıl yapacağım onu? Time set yüz kırk bin desek gün yedi yok. Time set seksen beş bin dersek abi. Evet, gün dördün akşamı oluyor. Tamam, çok güzel. Hatta seksen sekiz bin diyelim. Hani evet, gün dörtte iftarımızı açmış ve sahuru bekliyormuş gibi olalım. Aynen, tamam, bunu istiyordum arkadaşlar tamamen. Şuradan ben suyumu falan bir güzel içeyim. Ee, çünkü şu an hani iftarı yapmış gibi düşünün. Ee, bunu değiştirmemin sebebi arkadaşlar yayınlarda e, mecburen game modda olduğumuz için e, zaman kavramımız değişiyor. Hani bayağı bir değişiyor. O yüzden zamanı tekrar yerine getirdim böyle. Neyse arkadaşlar, işte yemeklerden sonra kısacası hazımsızlık çektiğimizde soda içiyoruz. Ve şimdi Ramazan Craft'ta da arkadaşlar soda içeceğiz. Ama ilk önce ben size yeni evimi göstermek istiyorum ve eşyalarımı elime aldım. E, Bütün eşyalarımı yeni evime taşıyacağım. Şuradan suya Evet, atlayıp yeni evimin arkadaşlar şöyle içine doğru gidiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada yayına gelenlerin de görmediği bir kısım var. Bakın çünkü böyle anlık bir yayın daha açtım ben. Ee, bu videoyu çekmeden önce böyle bir on beş yirmi dakikalık bir yayın daha açtım. Ondan hiç kimsenin haberi yok. Sadece yüz iki yüz kişinin falan haberi var. Ee, onlar bu zeminleri yaptığımı gördü. Yani yayınları arkadaşlar bakın takip etmeniz bu yüzden çok önemli. Anam şu dayıyı yayında koyduk lan oraya. Unuttuk bak orada. Yani bu dayıyı koymamın sebebi şeydi. Aşçılık yapsın diye ama iftar çadırında yapsın diye koydum. Hani örnek olarak koymuştum bunu. Yayında unutmuşum. <laughs> Kaldırmayı unutmuşum. Neyse dursun orada, sıkıntı yok. Bir zararı yok yani. İftar çadırı kurduğumuzda arkadaşlar bu e, Tanato'ymuş bak ismi de. İsmini de değiştirmeyeceğim bunu. Böyle kalsın. Belki Türkçe bir isim yapabiliriz. Evet, benzer bir isim. Taha. Taha yaparız direkt. <laughs> Evet, yağmuru kapattım çünkü arkadaşlar asla yağmuru sevmiyorum ve he, bu yağmur demişken yağmur toplayıcımızı nereye koyalım? Ee, en azından yağmur yağınca bir işe yarasın bu yağmur. Yağmur toplayıcımızı e, şuraya şöyle koyalım ya, aynen. Evin yakınlarında olsun. Direkt buradan gelip suyumuzu e, elde ederiz. Şimdi ben bu içtiğim suların şişelerini ne yaptım abi? Daha demin su içtim ve bu suların şişeleri bir yerde ama nerede? Allah Allah. Bu arada bizim kapımız yok lan. Ana, kapı yapmayı unutmuşuz. Bak her şeyi yapmışız ama kapı yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Buradan yaratıklar cayır cayır bize gelir yani. Neyse şimdi şu madenleri ısıtmamız lazım arkadaşlar. O yüzden şuraya fırınımı koyuyorum ve bu fırınımın içine şöyle kömürlerimi atıyorum. Sonra bu ilk önceliğimiz demirler bugün. Çünkü demirleri kullanacağız. Soda yapımında e, demirlerimizi kullanmamız gerekiyor. Şöyle ben zaten arama kısmına bir soda yazayım ve e, burada ilk önce bir şişesini yapmamız lazım. Evet, soda şişesi yapmamız lazım. Soda şişesinde yapımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Düz cam lazım bize e, ve bu şekilde dizmemiz gerekiyor. Hmm. Tamam, kolay e, yaparız. Şu camlarımızdan düz cam bence e, elde edebiliriz ama yeterli olmazlar. Şerefsiz yaratıklar bizi asla ve asla rahat bırakmıyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben şuradan toplayabildiğim kadar kum toplayayım ki Ee, bir sürü camım olsun. O camlarımı da düz cam yapayım. Tamam, yeterli bence. Şimdi arkadaşlar şu evimize yeni bir waypoint çekmemiz lazım bence. Şuraya e, ev, hatta yeni ev diye bir e, waypoint çekiyorum, tamam mı? Şimdi bu waypoint'ime evet güzel bir şekilde T P oluyorum. Bu arada sahur saati yaklaşıyor. Saat gece üçe doğru geliyor. Ama durumlarımız iyi. Ee, biraz acıkalım. Evet, biraz acıkmamız çok iyi olabilir. Hatta zaten acıkırız. Zorlamamıza gerek yok kendimizi. Aynen. Şimdi ne yapıyorduk lan? Heh, bunları ısıtıyorduk değil mi? Evet, burada demirlerimiz ısınıyor. Tamam, bunlar şu anlık yeter. Ben, sen bana şuradan biraz da şey... Oğlum bak ya. Tam durumumuz iyi diyordum. Bak camı da kırdın. Allah belanı versin senin lan. Allah belanı versin senin lan. Allah Allah. Ramazan Craft serisinde okuduğumuz belaya bak ya. Bu yemek beni artık güzel doyurmuyor arkadaşlar. O yüzden benim havuç yemem lazım artık değil mi? Evet, havuç falan e, yiyerek beslenmem lazım. Saturation'ım dört nokta sekiz. Hmm, biraz daha düşecek tabii ki canımda olduğu için. Camlarımız geliyor mu? Geliyor abi, tamam, sıkıntı yok. Bu camlarımızla biz e, bu arada sahur saati bayağı yaklaştı yalnız. Şaka maka arkadaşlar, bayağı yakınlaştı sahur saati. E, ama sıkıntı yok. Ben biraz şişe yapabilirim bu esnada kendime bence. Şöyle mi koyuyordum? Evet, böyle koyuyormuşum. Tamam, çok güzel. Buradan iki tane ben şişe arkadaşlar kendime şöyle yapıyorum. Bu şişelerimiz sodalarla dolacak arkadaşlar ama şu an e, bizim sahur saatine bir hazırlık yapmamız gerekiyor.
Derken hiçbir hazırlık yapamayız şu an, evet. Böyle kalacağız. Saturation'ımız sıfırlara yakın. E, ezan okunacak şimdi ve biz hiçbir şey yapamadan kalacağız. Sıkıntı yok ya, tamam. Ee, zaten bu bölüm hani evdeyiz. Soda yapmaya çalışıyoruz. Yaratıklar gelmediği sürece sıkıntı yok. Hatta o yaratıklar gelmesin diye biz biraz önlem alalım arkadaşlar. Şu kapıları bence şöyle biraz e, en azından hani şimdilik bir kapatalım istiyorum. Değil mi? Aynen. Giremesinler çünkü buralardan. Süper. Camlarım da kırıldı ya. Bak durduk yere camlarım gitti ya. Vallahi billahi ya. Neyse şimdi ben burada evet camlarım biraz daha gelmiş. Bu camlarımdan arkadaşlar şöyle biraz daha ben düz cam yapmak istiyorum. Bu düz camlarımın hepsini ama hepsini e, şey yapmak istiyorum. Şişe yapmak istiyorum. Aynen bu şekilde şişe olsunlar. Hatta bir tane daha gelir bundan bence şöyle bir şişe. Tamam süper. beş tane şişem oldu artık. Bir sürü soda yapabilirim. Şimdi bu şişeyi böyle kafaya dikemiyoruz tabii ki arkadaşlar. Bu şişeyi bizim soda haline getirmemiz için şuradan mesela bir tane elmalı sodaya girelim ve şuradan evet elmalı sodayı, e, ne bileyim golden elmalı sodayı, ondan sonra diamond sodası diye bir şey var arkadaşlar. Diamond sodası nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Hani bize nasıl özellikler katıyor falan hiçbir bilgim yok. Fakat güzel bir şeye benziyor. Hurma da sodamız var. Evet burada hurma sodası arkadaşlar yapabiliyoruz. Yani hurma ağacı yaparsak eğer hurma elde edebileceğiz yani. E, bu şekilde hurma sodası yapabiliyoruz. Yani hurmalı soda yapabiliyoruz. E, Kakaolu soda var, e, mushroomlu soda falan var işte. Bunların tamamını yapmak için bize ilk önce bir e, carbonated water lazım. Yani arkadaşlar bu carbonated water şöyle düşünün. Karbonatlı su, e, dümdüz soda yani aslında. Hani sodanın sade hali bu. Bunu da yapmak için arkadaşlar bu şekilde bir yapım var. Karbondioksit, e, su ve yaptığımız soda şişesi. Her şeyin başı bu aslında yani karbonatlı su. Karbonatlı su ne demektir arkadaşlar? Karbondioksiti çözülmüş bir şekilde içinde barındıran sudur. Ve bu da kısacası sodadır aslında. Soda diyebiliriz diyeyim yani aynen soda diyebiliriz buna. Şimdi bu karbondioksit peki nasıl yapacağız derseniz arkadaşlar karbondioksiti bu şekilde yapacağız. Yani dört tane demir lazım, bir tane flint lazım ortasına. Bizim demirlerimiz evet ısınması lazım biraz daha. Dur şu demirlerimizi ısıtalım, tamamdır. E, dokuz tane zaten elimizde varmış. Flintimizde dört tane var. Tamam süper. Aslında şöyle biz e, yavaştan yapımına başlayabiliriz bunun ya, değil mi? Evet bu şekilde bence e, bir yapımına başlayalım. Karbondioksit iki tane ürettik bile. Şöyle fazlalıklarımı ben bir arkadaşlar chest'e atmak istiyorum. Evet şöyle direkt hepsini abi at chest'e. Şu karbondioksitimi ver benim. Süper. At bunların hepsini, at at at. Bir tane daha karbondioksit elde ettim ve son bir tane daha hani karbondioksit elde etme şansım var galiba ama bunun için biraz da demir gerekiyor. Tamam. Şimdi ben bu karbondioksitleri zaten elde ettim. Benim kovam var mı? Yok. O yüzden biraz daha demir gerekiyor. Demir de gelsin. Tamam çok güzel. Şimdi kendim arkadaşlar bir kova yapıyorum ve bu kovayı e, suyla dolduracağım. Şurada benim sınırsız suyum vardı. Aynen çok güzel. Şimdi bunu crafting'de koyduğumda bana inşallah geri verir. Suyumu geri verir yani. Vermezse sıkıntı. Şimdi bunu alıyorum. Heh, tamam. Kovamı geri verdi aynen. Kovamı geri vermesinden bahsediyordum yani arkadaşlar. Bunu vermesi çok iyi oldu. Bu şekilde kendimize bayağı bir karbonatlı su yapabileceğiz. Şöyle şöyle koyup ve şöyle koyup tamam bir karbonatlı su daha aldık ve şuradan arkadaşlar gelip bir su daha alıyoruz ve bu suyumuzu da şöyle Şişemizi böyle ve üstüne de arkadaşlar karbondioksit koyduğumuzda evet karbonatlı suyumuzu alıyoruz. Şuradan biraz daha demir alıyorum ve arkadaşlar bu demirler sayesinde kendime şöyle e, bir tane daha karbondioksit elde ediyorum. Şimdi karbondioksitimi koymadan önce şuradan kendime bir su dolduruyorum. Aslında eğlenceli modmuş ya. Harbiden güzel modmuş yani. Şişemi koyuyorum. Üstüne karbondioksitimi koyuyorum. Tamam, karbonatlı su oluyor dört tane. Süper. Şimdi arkadaşlar bunu böylesine içebiliyor muyuz? Bakalım, içemiyoruz. Evet. Bunu bu şekilde içebilsek iyi olurdu. Çünkü biz bunun meşrubat hallerini yapacağız. Yani bu sade hali. Biz bunu işte elmalı yapıyoruz. Ondan sonra golden apple'lı yapıyoruz. Ondan sonra diamond'lı yapıyoruz. Hurmalı falan yapıyoruz. Kakaolu yapıyoruz. Gibi gibi. Yani bu sade haliyle de aslında bunu tüketebilsek çok süper olurdu. Ama tüketilmiyor. Şimdi biz bunu mesela en basit neyli yapabiliriz? Elimizde ne var e, yapmak için? Hiçbir şey yok. Yani çünkü golden apple desen yok. Golden apple nasıl yapılıyor? Bu şekilde. Zaten elma olsa elmalısını yaparım direkt. Hani ben iftara bir tane içmek istiyorum aslında. Kakaolusunu da yapamayız. Mushroomlusunu belki yapabiliriz ama mushroomumuz da yok. Hani hiçbir şeyimiz yok şu an bizim elimizde. Bence bir elma e, bulsak iyi olabilir ya. Ne bileyim elma olur. Domatesli olmuyor mu? <laughs> Domatesli soda düşünsene, iğrenç olur lan. Aa, diamondlı yapayım. Evet, diamondlı yapayım, tamam. Diamondlı soda yapayım. Çok mantıklı lan. Ben zaten hani şu an yeni fark ettim ama siz büyük ihtimal fark edip yorumlara çoktan yazmışsınızdır bile. Abi diamondlı yapmayı unuttum falan diye tam yazıyorsunuzdur. Ben şu an yazmanıza engel oldum. Benim de aklıma geldi çünkü. Evet, şimdi arkadaşlar diamondlı soda çok saçma geliyor. Elmaslı soda yani ama e, bakalım acaba nasıl bir tadı var ama şu an değil tabii ki. Asla şu an yapmıyoruz bunu çünkü oruçluyuz şu an oyunda. Bunu iftara saklıyorum. Evet, şimdi iftar saatine bayağı az kaldı arkadaşlar. Saat tam yediye evet geldi şu an ve e, bir saat kala iftara biz ne yapsak diye düşünüyorum. Şu e, setimiz falan hiçbir şeyimiz yok ya bizim. Bir set falan yapsak diyorum kendime de. Çünkü hani şu an yaratıklar tarafından inanılmaz bir kolay hedefim. Yani yaratıklara karşı artık güçlü olmak istiyorum. Yani yeter artık yani sürekli öldürüyorlar çünkü beni. E, bir set yaparsam çok rahatlarım diye düşünüyorum ya. Ben bunu buraya koydum ama içi dolu mu? Ha, içi boşalmış. Tüh, bak bunu hani çünkü orada doluydu. E, dolu şekilde ben onu oradan aldım. Buraya koyduğumda e, içi boşalmış. Evet, aslında mantıklı. Çünkü kırınca içi boşalır. Çok mantıklı, evet, düşünemedim onu. Neyse, zaten yağmur bolca yağıyor arkadaşlar. Bu arada ezan okunacak. Evet, ezan okunacak şu an.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bari ezan okunurken yapmayın. Hani bu kadar mısınız yani? Hani bir saldırmayın, bir bekleyin. Bitsin ondan sonra gelin saldırın adabınızla ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi böyle terbiyesizlik görmedim ya. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse, ben şimdi iftarımı da yapamadım bunlar yüzünden. Bakın şu diamond sodayı ilk önce denemek istiyorum. Ah! Wow! Gördünüz mü olanı? Sağa tıklar tıklamaz canımı yeniledi.
Ve efekt mefekt vermeden direkt laps diye canımı yeniledi. Süper lan. Ben hep diamondlı soda yapayım abi bundan sonra. Vallahi bak sodayı içerim. Ee, hiçbir şekilde mideme dokunmadan direkt açlığımı şey kalbimi fullerim. Ee, ondan sonra yediğimde kalırım yani. Yediğimi şeyim yemez. Kalbimin dolması yemez. Anladınız işte siz benim amacımı. Şimdi diğer sodalarımızı diğer bölümlerde yaparız arkadaşlar. Çünkü başka malzememiz yok soda yapmak için. Galiba bir de slime'dan yapılıyormuş ama onu şu an yapmayacağım. O daha farklı bir şey sanırsam. Soda değil yani. Yani bu modla tanıştığımız için arkadaşlar şu an gayet memnunum <laughs> diyebilirim. Ee, onun dışında şu diamondlardan kendime bir artık diamond e, kazma yapma zamanı bence geldi arkadaşlar. Çünkü anam ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan? Şu shift'e tıklamamayı bir türlü öğrenemedik arkadaşlar. Anam diamondlarım nereye gitti lan? Sen ciddi misin? Bir dakika. Abi bu oyun hırsız. Yemin ediyorum bu oyun hırs... Lan diamondlarım nereye gitti oğlum? Havada mı kaldı? Nereye gitti? Aa, ulan bir crash yedik, neler oldu görüyor musun? Elimdekiler gitti. Elmasları şuraya koydum ya tam. Onları geri almaya çalışırken shift'e bastım. Shift'e basınca böyle hatalar olabiliyor. Doğru. Crash falan verebiliyor da abi bu elimdeki diamondların benim gitmesi çok saçma ya. Saçmalama. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse. Akşam yayına gelin, bunu telafi edelim. Akşam yayında. Yüksek ihtimalle cami yapacağız yayında arkadaşlar. Bunu e, asla kaçırmayın derim yani. Cami yapılışını mutlaka görün. E, oradan beraber beğenirsiniz. Hani chatte falan. Bana söylersiniz. Ben de o camiyi e, şey yaparım direkt. Tek tıkla inşa ederim. Bakalım o şekilde yaparız aynen. Tamam, hadi hoşçakalın. Akşam gelmezseniz bak yazıklar olsun. altıda Twitch'te. Tamam, YouTube'da değil Twitch'te bak. Hadi bye.